Merhabalar, sizlerle birlikte Lazer Arp deney düzeneğini inceleyeceğiz. Arp normalde telli bir müzik aletidir. Biz telleri olmayan bir arpten nasıl ses elde edebiliriz? Hep birlikte bunu öğreneceğiz. Öncelikle düğmeye bastığımızda düzeneğimiz aktif hale gelmiş oluyor. Daha sonrasında elimizle biz buradaki lazer ışığını kapattığımızda artık ışığı kesmiş oluyoruz. Ve ışığı kestikten sonra da devremiz kapalı konuma geldiği için elektrik sinyallerini ses sinyallerine çeviriyor. Ve bu sayede de artık biz telleri olmayan arpımızdan artık ses elde etmiş oluyoruz. Günlük hayatta açılıp kapanabilir kapılar ve sensörlü musluklarda da bu prensip ve bu sensörler kullanılmaktadır sevgili arkadaşlar. Hep birlikte inceleyelim.